Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Anadolu Efes, Maccabi Tel Aviv, Fenerbahçe Beko, Barcelona karşılaşmaları yer alacak. Arkadaşlar, katıldan destek veren dostlarımızla dün yine harika bir gün geçirdik. Mart ayı kasası sistemi sekizinci kuponu kazandı. Olympiakos Bayern Münih maçına yüz elli beş buçuk üst demiştik. Gent Başakşehir karşılaşmasına sekiz buçuk korner üst demiştik. Rahat rahat geldi. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Euroleague menüsünde de yine iyi işler yaptık. beş maçın tamamı ile ilgili tahmin verdim. dört isabet sağladık. Yine güzel bir başarı oranı yakaladık. Sizler de katılım ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayabilirsiniz. Detayları görüp uygun gördüğünüz bir paket varsa değerlendirebilirsiniz. Siz de ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bu şekilde bana da destek olmuş olursunuz. Hastalığım devam ediyor. Sesimde kısmen bir düzelme var ama hala kulaklarınızı tırmalıyorsa affola diyeyim. Zaman zaman konuşmakta, özellikle uzun cümleler kurmakta zorlanabiliyorum. Bu yüzden videoyu da olabildiğince hızlı bir şekilde sonlandırmaya çalışacağım. İki maç olacak zaten gündemimizde. Anadolu Efes, Maccabi Tel Aviv, Fenerbahçe Beko Barcelona karşılaşmalarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlayacağım. İlk maçımızla başlayalım. Anadolu Efes, Maccabi Tel Aviv mücadelesi. Türkiye saatiyle yirmi otuzda başlayacak bu mücadele. Anadolu Efes yirmi altı maçta on üç galibiyet aldı, on üç kez mağlup oldu. Sa- sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Maccabi Tel Aviv ise yirmi yedi maçta on dört galibiyet, on üç mağlubiyet aldı ve iki takım da aktif olarak playoff yarışının içerisinde birbirine rakip konumda. Anadolu Efes iç sahada bu sezon on bir maçta yedi galibiyet alabildi. Maccabi Tel Aviv ise deplasmanda. Bu sezon on dört maçta üç kez kazandı. Anadolu Efes'in playoff yarışında şöyle bir avantajı var. Fikstürde önlerinde iç sahada oynayacakları maç sayısı çok fazla. Bu yüzden playoff'u bir şekilde atacaktır kendini ve son iki sezonun şampiyonluğu unvanıyla playoff'ta da deplasmanda da olsa ev sahibi avantajı olmasa da Final Four'a kalacağını düşünüyorum ben temsilcimizin. Maccabi Tel Aviv ise iç saha maçlarının artık çoğunu oynadı. Bu yüzden onların işi biraz daha zor ama Žalgiris Kaunas'ın kadro kalitesine baktığımızda onları geçebilecek potansiyelleri var. Yine de gerilerden gelen Virtus Bologna ve gümbür gümbür gelen son altı maçını kazanan Milano var. Yarışta tabii ki onlar da olacaktır. İtalyan takımlarından birisi kendini ilk sekize atmak isteyecektir mutlaka. Anadolu Efes'te son Kızılyıldız mücadelesini çok da bu maç için kıstas alamayız. Vasilije Micic yoktu. Zaten son haftalarda yoktu. Durumun günden güne maç saatlerinde hep belli oluyor. Bu maçta oynayacak mı oynamayacak mı şu anda soru işareti. Shane Larkin de Kızılyıldız deplasmanında forma giymemişti. Onun eksikliğini Anadolu Efes fazlasıyla yaşamıştı.
Larkin'in durumu yine belirsizliğini koruyor. Bakalım bu oyuncular oynayacak mı? Ama öncelikle Anadolu Efes'in Sinan Erdem'de seyircisine kavuşacağını söyleyelim. Sinan Erdem'de bir Avrupa Şampiyonası vardı atletizmde. O yüzden seyircisinden uzaktı Anadolu Efes birkaç haftadır ve deprem olayları vesaire derken birkaç hafta sonra seyircisine kavuşuyor. Şimdi bu kavuşmada kapalı gişe oynanmasını beklediğimiz bu mücadelede Anadolu Efes'i ben galibiyete yakın taraf olarak görüyorum. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. Fenerbahçe Beko Barcelona maçı ile ilgili görüşümü de belirteceğim ama öncesinde gelin katılda nasıl revizeler yaptık. Yeni ayda N B A kasası sisteminde ufak revizelerimiz var. Mart ayı kasa sisteminde ufak değişikliklerimiz var. Bunları size hatırlatayım. Ardından Fenerbahçe Beko Barcelona diyeceğiz.
Yeni bir aya girerken Mart ayı kasası ve yeni N B A kasası sistemi ile ilgili bilgilendirmeler yapmak için karşınızdayım. Mart ayı kasası sistemiyle başlayalım. Mart ayı kasasına altın ve platin üyeler katıl butonundan destek veren altın ve platin üye olan arkadaşlarımız erişim sağlayabilecek. Sistemde paylaşılan her maçla ilgili kısa açıklamalar verilecek. Düzenli olarak kazanan, kaybeden maç kupon istatistiği tutulacak ve otokontrol sağlanmaya çalışılacak. Sistemimizde geçtiğimiz aylara kıyasla temel değişiklik sadece kombine değil, zaman zaman tek maç üzerinden de paylaşımların olacak olması. Bu sistem all-in, yani hepsini bas bir sistemsizlik değil. Mantıklı ve belirli birimlerle ilerleyerek uzun vadede, yani aylık süreçte karı hedeflemekteyiz. Kasa sistemimizde yaklaşık olarak yirmi tekli ve yirmi kupon paylaşımı yapılacağını öngörmekteyiz ilk etapta. Temel hedefimiz kazanma kaybetme psikolojisini yönetip üç dört adım ileriyi düşünerek ilerlemek ve ay sonunda artıda olmak. Peş peşe kazançlar ve peş peşe kayıplar Mart ayı kasasında mutlaka olacaktır. Sabırlı ilerlemek ise bizi kazanca götürecektir. Oranları ülkemizde yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alacağız. Sistemdeki ortalama kupon oranını iki ila iki elli arasında, ortalama tekli oranını ise bir kırk ila bir altmış yedi arasında öngörmekteyim. Martingale sistemini biraz daha mantığımızla harmanlayarak yarı martingale bir sistem oluşturacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, Mart ayı kasası sistemine katılmak için siz de katıl butonundan, videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğundan üyelikleri inceleyebilir, altın veya platin üyelik edinebilirsiniz. Bir de yeni N B A kasası sistemimiz var. Bu kasa sistemimizde ise N B A ile Euroleague özel, altın ve platin üyeler görebilmekte.
Bu kasa sistemimiz All-Star arasından sonra N B A'de dinamiklerin yerine oturmasıyla normalde paylaştığımız N B A kasası sistemini revize etmemizle oluştu. Bu sistemdeki paylaşımları az önce de belirttiğim gibi katıldan destek veren platin üyeler, altın üyeler ve N B A ile Euroleague özel üyeler görebilecek. Temelde Mart ayı kasasıyla benzer mantıktan oluşacak aslında. Sistemde bu ay farklı olarak sadece kombine değil tekli paylaşımlar yapacağız. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Burası önemli bir nokta. Kombinelerde ortalama olarak iki ila iki kırk beş, iki elli arasında, teklilerde ise bir kırk dört ila bir yetmiş aralığında oranları öngörmekteyiz. Peş peşe kazançlar ve kayıplar mutlaka olacaktır. Temel amaç üç dört adım ileriyi görerek ayı kârda kapatmak olacak. Sistemimiz yine all-in değil. Bu bir sistemsizliktir. All-in asla değil. Yarı martingale bir ilerleyişte olacak. Ay boyunca yaklaşık olarak on beş tekli ve on beş kombine paylaşılacak. Kazanma ve kaybetme psikolojilerini doğru yönetmek, buna göre kuponları birimleri, birimler ile ayırmak, oynamak mantığıyla ilerleyeceğiz. Oranlar yine ülkemizdeki yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alınacaktır. Tekrar vurguluyorum, sizler de yeni N B A kasası sistemine katılmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanından katıl kutucuğuna tıklayabilir. N B A ile Euroleague özel altın veya platin paketten birini seçip ayrıcalıktan faydalanabilirsiniz.
Fenerbahçe Beko Barcelona karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Türkiye saatiyle bu mücadele saatlerimiz yirmi kırk beşi gösterdiğinde oynanacak. Fenerbahçe Beko bu sezon Euroleague'de şu ana dek yirmi altı maçta on altı galibiyet aldığı Monaco ile ilk dört yarışı verdiğini söyleyebiliriz temsilcimizin. Barcelona ise zirve mücadelesi veriyor. yirmi yedi maçta on sekiz kez kazandılar. Olympiakos, Real Madrid, Barcelona üçlüsü ilk sıraya almak istiyorlar ama tabi birinci sıradan gelecek takım sekizinci ligde Anadolu Efes'le de eşleşebilir. Bu da bir tehlike barındırabilir tabii ki. Playoff'ta son haftalarda işler biraz daha kızışacaktır. Takımlar yerine sıralama seçecektir ama şu an için bunlar tabii söz konusu değil. Takımlar maçları kazanmaya bakacak. Fenerbahçe Beko son dönemde aslında iyi basketbol oynuyordu. Fakat son karşılaşmasında deplasmanda Maccabi'ye kaybetti. Yani bu maçta üçlük isabeti bulmakta zorlanan temsilcimiz vardı. Öncesindeki karşılaşmada ise Virtus Bologna karşısında evinde üç sayılık atış rekoru kırmıştı. yirmi üçlük isabeti bulmuştu ve kulüp tarihinin bir Euroleague maçında en çok üçlük isabeti bulduğu maçını oynamıştı. Böyle dengesiz bir takım aslında Fenerbahçe Beko. Sarı lacivertler günlük performansları biraz daha bağlı bir ekip diyebiliriz. Tabi bunda Scottie Wilbekin, şimdi takıma katılan Tyler Dorsey, Zaman zaman Carson Edwards gibi oyuncuların iki ucu keskin bıçak olmasının etkeni de büyük. Tyler Dorsey bu maçta yine kısa süreler bulacaktır ama Scottie Wilbekin'in neler yapacağı maçın kazananını belirleyecek bence. Tabi Mirotic'in savunmasında ne yapacak asıl soru işareti orada Fenerbahçe adına. Jan Vesely'nin de evine döndüğünü belirtelim. Barcelona formasıyla Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda sahaya çıkacak Jan Vesely. Ben bu maçta taraftan ziyade toplam skora yönelmeyi düşünüyorum. yüz elli beş yüz elli altı buçuk baremleri açılacaktır diye düşünüyorum. Şu anda baremler, handikaplar belli değil ama yüz altmışlara kadar gidebilecek bir karşılaşma düşünüyorum. En düşük baremden üst görüşüm mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.